Yani divan kurulu başkanlarının öyle kalkıp da müdahale etme hakkı yok.
Yok.
Ama bir konu gelir ciddi bulursa tartıştırır. Mesela, mesela son derece güzel çalışıyorlardı. Gerçi ben yoktum işlerinde. Son derece güzel çalışıyorlardı. Tüzük hazırlığında.
Evet.
Nefis bir tüzük hazırlıyorlardı.
Ki ben
Hasan Bey geldi. Bizim Ahmet Akpınar'la beraber bir hızlandırdılar.
kulak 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 kulakları çınlasın.
Antidemokratik bir tüzük çıktı. Söylüyorum, antidemokratiktir bu tüzük. Bak, antidemokratik.
Ahmet Akpınar abimin de kulakları çınlasın.
Aa, nasıl?
<laughs> Yani herhalde canım, o da bizim bir.
İyi bir hukukçudur. İyi bir hukuk. Ama bu hızla gitmez.
Şimdi bak.
Bir He?
Sen o, sen o tüzüğe gittin mi? O stada gittin mi?
Ben ameliyatlı bir şekilde geldim.
Ya ben gidememenin ezikliğini yaşıyorum.
Son Hayır, ben ameliyatlı bir şekilde geldim. Geçici maddeye bakın dedim ya. Yetki veriyorsunuz dedim. Haberiniz yok mu dedim.
Evet. Ama kimse dinlemedi.
İki madde aynı. Kimse dinlemedi. Bir madde var A aynı. Bir madde var sonda B. Ulan ayrı ayrı gözükürken hepsi bir çıktı.